Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Full Tofaş Dizim serisinin ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Yani amacımız garajımızı full Tofaşla doldurmak. Yani oyun yani normal şey değil de yani. Yani Tofaş yapacağız, Tofaş koyacağız. Yani gayet de güzel oluyor yani Tofaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane böyle var. Kara Şimşek tesisatlı. Şöyle çıkalım yukarı. Bir tane de böyle var. Normal. Çok güzel ya. Bak şu çok iyi. Ankara usulü biraz. Yani böyle. Şimdi yeni Tofaşımız yapımına geçelim. Evet. Yani kartal olur mu bilmiyorum ama. Kartal sayılıyor mu ki ya? Bu da Tofaş ama neyse biz normal Tofaş'tan devam edelim. Neredesin? Şöyle yeni bir tane aldık. Tamam. Bekle şimdi. Oğlum direkt 3'e tak. Bak şöyle istop ediyor kanka. İşte bunun için otomatik yapacağım ben de arabayı. Ona uğraşamam. İlk önce rengini falan bir ayarlayalım. Şöyle yiyeyim sanki. Oğlum böyle renk görünmüyor. Şu iyi gibi. Tamam. Şimdi jant. Şöyle bakalım bakalım en çok hangi jant yakışır buna. E60 jantı. Ne oluyor oğlum? Şunu bir deneyelim mi arkadaşlar? Oğlum bekle, büyütüyoruz lan. Biraz dışa doğru açalım. Bu jant güzel duruyor ha. R17 yapalım. Çok güzel oldu bu arada. Jantımız da. Hem böyle basit basit tofaşlar yapacağım. Ama arada bir gelir uğraşırız. Güzel olur. Bekle bakalım, ilk önce şeyi deneyelim. Bakalım nasıl görünüyor. Oğlum çok iyi ya. Bak şu panjur olayını sevmiyorum ya.
Şöyle güzel oluyor ha. Tofaş logosumuzu yine bize koyabilir. <laughs> Allah Allah Allah. Trendyol. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaki sesler için. Bildirim sesi falan geliyor da. Tofaş'a BMW logosu yapsak mı arkadaşlar? Yapalım mı? Olur mu sizce? Yapalım ya, yapalım. Şuraya koyarız. Üf. Daha yeni okuldan geldim sırf video çekmek için hemen oturdum. Oğlum şunun yeri mi değişmiş la? Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle. Beyaz. Küçült. Tamamdır. Bu beyaz. Bir tane şey lazım. Şundan lazım. Siyah. Bit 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 bit. Tamam. Şuna çok gıcık oluyorum ya. Şuna bir çözüm bulsunlar. Hı. Şöyle. Şunu birleştir, şunu da takasına. Şimdi şu ikisini alıp ortalayacağız. Ya da şeyi de küçültebiliriz ha. Sıkıntı değil aslında. Üf, çıldıracağım ya. Ne kadar gıcık bir şey. Tamam. Şunu biraz. Tamam. Yazılar yazmaya gerek yok. Çünkü yazılar yazarsam yine gözükmeyecek yani. Çok uğraşmış olmayalım en azından. Tofaş logosunun yerine BMW logosu ha. Ne kadar değişik değil mi? Bakalım nasıl duruyor. Güzel. Arkaya da bundan koyalım. Kanka araba güzel oluyor bu arada ha. Hı. Yamuk sanki biraz ha.
Tamam. Lan ne oluyor oğlum, nereye gidiyorsun? Bakalım şöyle bir. Bir durur musun? Baba Pro. M logosu yapalım mı? Yapalım. Bak kanka. Git artık. Geç şunu ya. Aga bak şunu alıyorsun, tamam mı? Şu bir kırmızı, tamam. Şimdi ayarlayalım şimdi. Şu bir kırmızı, tamam. Al. Şöyle bir mavi. Şöyle götür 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 götür. Kopyala. Bir tane beyaz. Bak. Bunu şimdi şöyle bir 2 dakikalığına şöyle bir gri yapalım. M logosu yapacağız şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bak nerede? Üçgen. Üçgen yapalım. Üçgenden mi yapsak? Gerek yok. Şunu alalım. Şimdi siyah. Anlıyorsun. Şöyle. M kategorisi. Şöyle yapıyorsun. Çevir. Şuraya koy. Kopyala. Şuraya koy. Yani şöyle bir şeye benziyor ya. Kopyala. Tam bir düz çizgi çekelim ha. Oğlum ben niye böyle sürekli böyle yapıyorum ya? Bekle, öyle yapacağımızı şundan alalım ha. Bak yine yapıyorum aga, ben kendime çok gıcık kapıyorum ya. Çok şey hareketlerim var. Hı. Oldu mu? Bence oldu. Biraz şunu ayarlamamız lazım. Tamam. Şimdi gölgelendirme yapacağız. Oh ne? Neyse tamam. Şu bozma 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 bozma.
Fikret Doblo far yedi. Tamam şöyle iyi. Ya bir dur. Tamam bak oldu ha. Yazılarını yazmışız. Tofaş Doğan SLX Esmer'i çok severiz. Doğan SLX yapayım mı? Pikselleşti kanka şimdi. Narbesleri kullanacaksın. Şöyle şey yapacaksın. Tofaş. Arada boşluk mu var? Yo, niye böyle? Biraz bozuk sanki. Neyse tamam. Şöyle. Doğan Doğan SLX. Bu arada çok iyi oluyor ya. Hakkını verdik sanki. Hı, hı, hı. Bir de kupan avlu çakarız. Lan niye burada böyle görünüyor la?
Direkt şunu atayım harbi. Uğraşmaya gerek yok. Güzel, güzel oluyor yalnız. Başka ne yapabiliriz? Arkaya böyle yazılar atalım ya. Kopyaladıklarından yine kopyaladıklarından. Aa bekle. Şimdi ilk önce bir Doğan yazalım yine de. Olmazsa olmaz baba. Bekle. Tamam böyle bir olsun. Şimdi panoya kopyaladıklarından. Al. Al sana Ozi. Tofaş logosunu. Şimdi bak şöyle koyuyorsun. Tamam mı? Kırmızı yapalım arkadaşlar. Şöyle biraz koyu kırmızı. Daha bu niye böyle renkleri güzel göstermiyor? Bir de oyunda bakmamız lazım buna. Nerede? Numarayı alın. <laughs> Şaka şaka. Orayı sansürlemeye çalışırım ya. Ya da gerek yok. Şuraya gülen yüz yapalım mı arkadaşlar? Yeminle delireceğim. Car Parking'i sırf bunun yüzünden bırakabilirim.
Yeşil bak. Şey vardı bir ara. Şöyle bir yeşil. Kopyala içine beyaz. Kopyala bir tane yeşil, şöyle yeşil adam. Koyu yeşil yapabiliyoruz mu? Şöyle bir tane adam çizeceğiz. Şöyle bir tane de şuraya koyacağız. Ayaklarını ince mi yapsak sanki? Kolları bozuk. Üstüne de vıyık vıyık vıyık. Oğlum 18 dakikadır kayıttaymışız. Şuraya bir Çevre dost yazalım. Çevre. Ne yapayım, bu da böyle kardeş.
150'den fazla da 150 de hadi. Ben onları soğuk olursa kahverengi olmuş zaten orta. Vurulmuş gibi değil de rengi değişmiş. Yok vardı, vardı. Soğuk olursa ben çok üzülürüm. Ben de öyle düşünüyorum. Bir soğukluk bir yerde var.
Bu arada çok iyi oluyor.
Acı herhalde.
Oldu bence.
Nereye ne yapayım?
Allah'ım yarabbim. Ya da gerek yok ya. Süspansiyon ayarına geçelim.
Üstüne bir şey koyalım. Böyle bir şey var. Bunun üstüne konmaz.
Pıs.
Hadi gel koyalım gel. Terlik al ayağına.
Anam. Bu neymiş la? Bekle bak. Şu ön jantı biraz. Bekle.
Oldu. Arkadaşlar şimdi bir motorunu falan ayarlayalım. Biraz şunu. Buralar çok uzun sürecek ya. Yani o sırada biraz diğer tofaşlarına dolaşalım. Bunu bekle lan. Şununla mı geçsek? Bak şu çok güzel araba. Her bunda gezelim biraz. Üf, uykum geldi ya. Üf. Çok fazla kayıyor ya. Oğlum. La bu ne bunda? Değiştiremiyoruz mu ya? Allah'ım yarabbim. Hızlı. Dönmüyor bu ne ya? Anam bunu hesaba katmadık işte. Neyse tamam şöyle bakalım. Hasarımız çok fazla yok. Diyeceğim. Yalan olur. Geri gidelim de şöyle bir fotoğraf çekelim ha. Şimdi koş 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 koş. Yardır. Dur artık ya. O ne lan, oradan bir çubuk gelmiş.
Bu hep mi arkadaş? Hiç mi değiştirmiyoruz? Şu çubuğu halledeceğiz, tamam bekle. Ha gitti tamam. Onunla alakası yokmuş. Gidelim bir foto çekelim. Bir drift çakalım diyeceğim de. Bekleyin bir drone açalım. Aldı mı? Bakalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.